Merhaba arkadaşlar. Ben Hüseyin, sizlerle bugün Minecraft Spleef oynayacağız. Tek başımayım. Bu ilk bölümüm, ilk çekişim ve ilk videom olacak. Yani ilk benim kanalım bu, yeni kanalım. Dün yaptım kanalımı. Bugün de videomu çekiyorum. İnşallah beğenirsiniz. Şimdi başlayalım bakalım. 15 saniye kaldı. Ben çok küçük yapıyorum. Hadi oğlum, hadi bak başladı. Abi sen düştün abi, sen düştün abi. Taklaya geldin abi, sen taklaya. Bak bak bak. Lan. Oğlum. Bak. Yedim. Allah seni. Evet arkadaşlar, ölüyorum. Ölüm sonu, ölüm sonu. Nerede lan bu adam? Arkadaşlar internetin kusuruna bakmayın. Neden biraz kötü çekiyor. Ne sana kaçık yaptım, sen düşeceksin abi. Düş düş düş. Ama lütfen çıkın arkadaşlar. Arkadaşlar ikinci bölümünde sizle bir Agora'yı bilir misiniz? Agora'yı bilir misiniz bilmiyorum ama işte öyle bir video çekeceğim. Plus, Agario, zombi oyunlarını hepsini çekeceğim arkadaşlar. Birbirinden farklı videolar çekeceğim. Bunda belki bunda da birbirinden farklı videolar çekerim. Birbirinden farklı oyunlar oynarım. Ve ilk videom oluyor yani. Birinci bölüm oluyor. Ortada çıktık. Tam bir kişi geldi yeter.
Gelmiş şurada. O seed tanıdım. Arkadaşlar yok tanımamış. Biraz aradım sandım arkadaşlar. Biraz skin çıktı. An. Diamond üstlü sandım sanki. Hiç diamond üstü gözükmüyor. Abi ne yapıyorsun sen? Öleceksin elinde sonra söyleyeceksin abi. Gel abi gel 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 gel. Adam harbiden iyi başladı derken de öldü. Abi bizim çakallık da burada kendini saklıyormuş diyeceğim ya, öldüm arkadaşlar. Şimdi bu Minecraft'ı pek sevmem arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar videoyu duracağım, sizlerle beraber yine olacağız. Evet arkadaşlar, sizlerle beraber yine sizlerle yine beraberiz. Bu sefer oynayacağım oyun yarışlı bir oyun. Stunt Car Racing. Racing işte yarış, İngilizce'de yarış demek. Değil mi? Biliyorsunuz herhalde. Ben size İngilizce kötü diyemem. Şimdi başlayalım. Ben arkadaşlar oyunu yeni yüklediğim için, önceden dün yüklediğim için oyun biraz yani arabam kötü. Bu yüzden. Arkadaşlar buraya turboya basınca, ateş yere gösteren basınca ben ilk önce sonsuz turbo sanıyordum. Meğersem değilmiş. Burada sarı olan şey turbosuymuş. Ama arkadaşlar havada çok olduğu zaman turbonuz çoğalıyor.
Oh oh oh. Evet arkadaşlar, kötü bir oyun demişsinizdir. Arkadaşlar ikinci, üçüncü oyunumuza geçelim. Doktor Driving. 17 dakika olmuş şimdi ama şimdi biraz daha oynayacağız. Speed oynuyor. Arkadaşlar kim oyunu biliyor? Bilmiyorum ama yani bildiğiniz oyunları yazınız yorumlara, yorumları bekliyorum. Bilmediğiniz oyunları ben oynadığımda görürsünüz, yazarsınız. Ve oynadığımda severseniz oyunu siz yüklersiniz herhalde. Bilmiyorum, o size bağlı. Yani beğendiğiniz oyunları istiyorsanız neydi diye sormayın. Yani beğendiğiniz oyunları benden isteyerek oyunların adını bulup ben size adlarını söyleyeceğim, oynadıklarımın adlarını sonra. İşte adlarını bulup sevdiğiniz oyun hangisi ise onu yüklersiniz. Tabletinizde ya da telefonunuzda artık telefonunuzda. Belki Doktor Driving hayatta vardır. Doktor Driving biraz güzel bir oyundur. Arkadaşlar yani birçok sevdiğiniz oyunları yorumlarınıza yazmanız yeterli. Ve bildiğiniz oyunları da yazarsınız artık, bekliyorum yorumlarınızı. Uf. Ah. Kamyon olacak. Kamyonda biraz iyiyimdir. Ah arkadaşlar, döndüremedim arabayı. Şimdi direkt yapalım Biraz da. Arkadaşlar bu gaza basmıyor ya. Arkadaşlar bir dakika video duracağız, sonra sizlerle beraber yine olacağız. Evet arkadaşlar, sizlerle yine beraberiz. Ne olduğunu anladım. Böyle bazı olmuyor bu şey. Gazlı insan gaz geri bırakıyor. Ben iPad'i bir yine kapatmadım. Gene açmadım. Açtım. Sonra böyle getirdi. Hangi konuya? Aa, görmedim. Neyse, görmedim. Sanal gerçeklik gözlüğüne gelirse ben bu akşam 19'da başlıyor. Kafa topu arkadaşlar oyunu. Arkadaşınız ya da kuzeninizle beraber oynayabiliyorsunuz. Neyse. Şimdi ne oynuyor? Biz de işte arkadaş kafa topu. Nebulous oynuyoruz. Agario, Nebulous Agario. Daha önce girmiştim hatta. Arkadaşlar bu video 14 dakikalık olacak. Yani bütün oyunları size galiba gösteremeyeceğim. Niye onu söyleyeyim. Çünkü benim video doğrulamam gerekiyormuş. Yani Mobizen'i doğrulamam gerekiyormuş. Doğrulamadığım için 15 dakikadan bir çok fazla video yapamıyormuşum arkadaşlar. O yüzden bu video 14 dakika olacak. Hem sonra size yarın da 15 dakikalık yapacağım. Etti 30 dakika. Yani bütün oyunlarımı size tanıtmış olabilirim. Belki yarın da yapmam arkadaşlar. Bugün bu videoyu çektikten sonra size yeniden yaparım.
Bir kuzen Sefa arkadaşım oyun adasıyla işte onunla video çektiğimizde PvP çektik. Onu ben bilmiyordum daha, ilk kanalımda o. Çekmiştim. Müthiş bir video oldu. 20 dakikalık çektiğim için saymadı. Gönderdim YouTube'ye. 20 dakikadan fazla oldu. 15 dakikadan fazla olduğu için yani yüklenmiş ama 15 dakikadan fazla olduğu için YouTube'ye koymamış. Yani silmiş onu. Ben üzüldüm. O yüzden size bir video çekeyim dedim. İlk videom olsun dedim. Asıl bu videom ikinci video olacaktı. Ama o olmadığı için, ama Sefa arkadaşım oyun adasından isteyebilirsiniz. Artık oyun odasından isteyin arkadaşlar. Yani onda da olduğu için yani iki şansınız olmuştur. Oyun adasının ne yazdığını söylerim size. Siz yorumları yazmadan önce ben hemen yazarım. Siz yorumları yazmadan önce arkadaşlar ben hemen yazarım. Siz yorumlara yazın. Yazmadan önce hatta ben hemen yazarım. Arkadaşım ne yazdığı, oyun adasının ne yazdığını oradan hemen bulabilirsiniz. Oyun adası diye yazacak. Ondan isterseniz artık onda 15 dakikalık oldu arkadaşlar, o yüklemiştir. Şu an birinciyiz. Uf, 14 dakika olmuş arkadaşlar. Evet arkadaşlar, burada videoyu bitiriyoruz. Belki adam videoyu kendimi vereyim. Evet arkadaşlar, burada bir videonun sonuna gelmiş söylüyoruz. Evet arkadaşlar, bana abone olmayı unutmayın. Kanalımın ilk videosuna abone olmayı unutmayın. Ben 500 like ya da 100 like bekliyorum sizden. Kendinize iyi bakın. İnşallah videomu sevmişsinizdir. Abone ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın. Bay bay.